Gürcistan'a şu an tatile gelmek eskisi gibi mantıklı değil. Zaten Gürcistan'dakiler tatile İstanbul'a geliyor. İstanbul'a diyorum. Tam tersi aynı şekilde Antalya'ya, Bodrum'a geliyor. Ama böyle tapak çanak, eski ürünler, fotoğraf makineleri, bozuk paralar, çalışmayan saatler, eski paralar, eski para, takometre, filmli aynı şekilde makineler. Burada yine eski para serileri bulunmakta. Burada ya Hasan bir milyoncu gibi ürünler var. O dürbünden daha çok göreceksiniz. Ben söylemiştim size. Çatal kaşık var. Bunlar gerçekten alınıyor mu? Bruce Lee sopası var. Ha bak mesela duvara asmak için böyle süs şeyler alınabilir. Bunlar mesela güzelmiş bak. Rammstein falan böyle. Bunlar alınabilir. Taşımaya üşendiğim için ben ya işime yarayacak bir şey olması lazım almam için. Burada Sony A yedi S iki vardı. yirmi iki bin lira diyordu abimiz. Burada kolyeler var. Burada yine saatler var. Ne var? Özetler var. İşe yarayan bir şey olduğunu göremiyorum. Şimdi diğer YouTuber'lar gibi başlık atayım mı işte? Sony bilmem bilmem kaçı bilmem bilmem kaç liraya buldum diye. Sonra girdiğinizde öyle bir şey olmasın. Yapmam öyle şey. Ya tablolar var bu el işleme. Tahta. Yine meşhur dürbün. Bıçak. Bu da kürek mürek falan filan. Yani küreğinizi kendiniz taşıyın. Kemer tokaları falan. Ama tokalar derken düz toka. Hani böyle üç beş tane renkli farklı var ama hani kemer tokasının meraklıları olduğunu biliyorum. Gerçekten biriktiren, koleksiyon yapanlar olduğunu biliyorum ama bu kemer tokası değil. Bu arada şurada plakalar var. Bu arada gideceğimiz yere de bakalım. İnşallah doğru gidiyoruzdur. Eşarbını yan kolumu. Şöyle merkeze gelmiş bulunmaktayız aslında. Hemen merkezin yanında ufak bir yer burası ya, çok böyle ekstra bir şey değil. Dayı bize çarpmazsın değil mi? Hemen yaya saygılılar burada. Hemen yavaş yavaş duruyorlar. Yine şöyle eski körüklü makinelerden, kolyelerden, bilekliklerden. Burada masa örtüsü falan var. Burada plaklar, çakılar arkadaşlar yirmi lira ile yüz lira arasında değişiyor. Yani iki yüz lirayla yaklaşık olarak iki bin lira arasında değişiyor. Çakma gözlük Eminönü'nden emin olun daha ucuz alırsınız. Şimdi ben bu Kaladze'ye gideceğim. Oraya bir bakmam lazım. Nereden gidiliyor? Ona bakayım. Diğer videoya devam edelim. Yani öyle bir saçma bir pazarı var. Bir pazar denmez buraya da. Pazarda ne pazar olduğunu ben de bilmiyorum. İşte hani adı pazar. Rotayı sonlandır. Yeni rotamıza yavaş yavaş gidiyoruz. Bakalım yeni rotamızda bizi neler karşılayacak. Buradan da Azerbaycan'a geçeceğiz arkadaşlar. Azerbaycan'da yine gezmeye böyle devam edeceğiz bakalım. Ondan sonra nereye gidiyor bilmiyorum. Böyle ülkeyi değiştirdikçe en yakın ülke neresiyse oraya adım adım gideceğiz. O zaman bir dahakilerde görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.